Ankara. Ne oldu lan? Kendimi oyundan attım. Sorry. Heh. bin dokuz yüz on Ankara gücü.
Kanka T mi City mi ya?
Evet, evet.
T mi emin misin?
Ankaralı yaralı
Tabii canım ya, avantajı ben alırım, niye öyle?
Hadi öyle olsun.
yaralı.
Mental çökmesin diyorsun öyle mi?
Tabii canım. Zaten City başlayacaksak salaydık direkt. Bıçağı.
Tabii canım. Çok baslı bir ses. Gökbörü'nün sesi sanırım.
Çok bir şey amına koyayım, sese bak.
Ha.
Gökbörü.
He.
Benim ses daha bastır ya.
<laughs> Ben yine girdim ben ya hızlı şöyle.
B mi?
Gir kanka ya. Amına korum randunun da kantının da ya.
Aynen.
Hadi oğlum Polat bakayım.
Benim benim tamam mı devam mı maçım ha beyler bu.
Ona göre o zaman.
Şimdi o bir tane daha kon.
Yamuk duruyordum, vuramadım.
Vurdu beni.
<laughs> Kurkur öldü.
Dur la dur.
Temple. Vurun Temple'a.
Kurkur adam yok.
Bir dakika kanka ses dinleyeyim.
Temple bir
Main gelir.
Temple City.
Temple bir, City bir. City.
Helal be.
Biraz. Evet.
Helal beyler.
Özgür kur diyoruz, kurmuyorsun kardeşim.
otuz bir.
Allah Allah. <laughs>
Kardeşim sakin relax ya. Novalar hemen bomba kurar ya.
Yeah. Easy win gibi lan bu maç. Aa, bu arada yenilirsek ben e, E F'den e, istifamı isteyeceğim ona göre. üç level, üç level'a düşüyorum.
Allah Allah oğlum bu maçı bu maçı kazanırım.
O,
Ben sensiz E F bronza girmem.
o kelime yetmeyecekler ama. Easy win falan filan. Resmen evrene mesaj gidiyor ama kodumun oyununda.
<laughs> bin dokuz yüz on
A mı B mi neresi?
Bunlar midaslarsa mide siktir et.
Ankara gücü. Aynen midde ses kalabalık.
Onlar mitastı ise biz de
Ankaralı yaralı yaralı.
Tamam sadece. Bir, evet ses verdi.
Zıplıyor lan sanki bir tanesi, evet.
Okey.
sen de git Gökbörü.
Beyler ben A'dan City'ye sızdım ha.
Ben B'ye girdim. Bombayım. Gelsenize.
Ben de B'deyim. Kur kanka sen.
Ninja'ya baktım.
Baktım baktım baktım.
City'ye gidiyorum. Tamam yerlerimiz iyi.
Mid koşuyor.
Mid mid mid.
Amına. Lan o kadar sessiz gittim. Nasıl tek yiyebildim ben orada ya?
Vur oğlum Eko'yu.
Gene kaymayı ben yedim ha. Sonra hava atacağım çok vurdum diye. Ne kadar yürüyor korkmuyorum.
Kameradan P doksan oldu en son.
Şimdi bombaya gelmez değil mi o adam? Öyle bir şansı yok.
Evet,
Leyla, Leyla, eyvah, eyvah.
Amına koydum dilsiz ya.
Beni de vurdu ya.
Haydi.
Beni de vurdu. Beni de yedi ya.
Parası olmayan var mı? F T iade etsene onu F T.
Mekten mi attın lan onun yerine?
Lan aynısı ne fark ediyor?
<laughs> Dedim herhalde A K atacak A K.
Kon bir, kon bir, kon bir. Tedirgin edeceğim şimdi.
Bir tane bir düştü. Canım bir.
Nereye vurdunuz?
Evet.
Temple var bir tane.
Temple çıktı bir. Bir tane smoke'a girdim.
Beyler A'dayım ha.
Tamam kanka o zaman yürüyelim buradan.
City var bir tane. Heaven geldi yani.
<laughs>
Gir gir mor ağa gir.
Bir tane daha, bir tane daha. O da City Heaven'da.
Arada bir korkmuyorum.
<laughs>
Nerede adam?
Kim aramızda şarkıcı var? <laughs> Kimdi lan o? Korkmuyorum.
Özgür
<laughs> Ben yaptım. Onu at Neso ya.
Bir B main gideyim ya şimdi ne oluyorsa olsun.
F T o çay taze mi?
Neso sen onunla B M'ye gideceksin ya.
Taze. Taze kanka, yayından hemen önce demledim.
Çok iyi olacak. Sen git, ben arkandan atacağım her şeyi. Siz A tarafına gidin
Hadi
Yo ben böyle
üçünüz de.
bakalım inşallah yenersin.
dümdüz girmeyeceğim acaba.
Vallahi ben de öyle umuyorum.
Gitmeyin lan gitmeyin. Neso tek girsin.
Aynen ben tek gideyim.
Neso City kapalı. Ondan sonra piller yanıyor. Adam patates Neso. Biz A tarafına oynayacağız beyler. Ses vermediyseniz A'da. Verdiniz mi vermediniz mi?
Yok abi vuramıyorum. Ananı sikeyim. Bir can bir can. Bir sol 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 sağda değil sol.
İki tane var.
O ne amına.
Oğlum bir yalan atmışım var ya. Gördün mü kanka?
Gördüm.
İki tane A var galiba.
Şavi hoş geldin ya. Bayağıdır yoksun ha.
Atek o da bir can ya. Vallahi anlamadım.
Tamam ben döndüm B'ye.
Bir an şaşırdım onu kim söyledi diye.
B main olabilir ha turuncu.
Evet sanki ses var gibi duyuyorum buradan.
Kamera bir tanesi.
Hı.
Temple oynayabilir o kameradaki arkadaş.
City vardı sanki. Yanlış mı duydum?
Bu
Kanka tek
seksen bir ya.
kadar ya.
atmışım ona. Yüz atış diyor. Gökleri.
Ne?
Bu kadar ya.
Dönüp tek atmışım kanka ona. Yüz atış bir vuruş.
Ha sekti. Ha sek.
Taze, taze yeni
Özgür salsana bir tane. Veya
Saldım.
çıktı bu sevdalar.
sen ikiniz de tamam atla.
Saldım saldım.
Eyvallah.
Al al iade et.
Onlar melek.
İade mi edeyim?
İade etme.
Evet aldım.
İade edince mekten veriyorlar.
<laughs> Aynısı diyorlar ha.
He aynen. <laughs>
Helal F D.
Gökbörü Heaven'ı kapatayım mı?
Kapat.
Main oynayacak mısın Yeşil?
Kapat kapat oynayacağım.
Kapattım. Ondan sonra da side'ı da
Main'den, main'den ses vermen lazım artık.
yaktım side'ı. Backside yanıyor Gökbörü. Backside falan.
Gel gel gel, A
Öldü sayılır.
Devam.
tertemiz gel, Heaven da öldü.
Ha bombamız yokmuş kanka. Ben bombayı almaya gideyim, beni vursunlar o sıra.
Ha tüh. <laughs> Tüh ama. A'ya kadar geldik, herkesi vurduk. Bilin bakalım ne eksik. <laughs>
on B.
Heaven herhalde. City Heaven adam herhalde.
Mid de olabilir.
Ciddi spawn'a kadar aldım ha. Buraya kadar.
Şu smoke'un içindedir belki diye biraz bir endişe duydum.
Nerede oğlum bu adam?
Allah Allah.
<laughs>
Sıkıntı ya valla. C S'yi bırakmam lazım.
Oğlum ninja yapma. Bu var ya acayip bir yerde duruyor şu an. Ben tırstım. Ben site'dayım.
Yok yapamaz Ninja.
Diye geldim bakalım.
Ben gidiyorum ya. Site'da bekleyenimiz var nasıl olsa.
Bir de boş. Evet. Yasak var.
Ninja defuse gelir ha.
Vallahi ben bekliyorum. İnşallah beni vurup da otur öyle bir şey alır.
Ha o zaman City'de oğlum adam. City'ye baktınız mı amına koyayım ya.
City'den geldim ben. City'den geldim ben. Mid'deymiş amına koyayım.
Güzel. İş güç biraz kendime ayırdığım vakitte de oyun oynuyorum. Sen ne yapıyorsun? Ben de ne yapayım? Her gün yayın. Her gün stream bro. Aynen devam. Sabahtan akşama kadar işlerimi güçlerimi hallediyorum. Akşamleyin de yayını açıyorum.
Side'ı güzel yakmış mıyım? Yok böyle.
Evet evet. Dışarıdan piklediler.
Geliyor içeri abi bombayı. Bomba yine T B'si lan.
Kon bir can, bir tane de B side. Kon bir can, bir tane de B side. Ruhi içi bir can.
Ben bombaya gidiyorum.
Oğlum adamlar eko mu lan? Ya oğlum ya.
Ya.
Kanka info verseydin keşke ya.
Aynı anda öldük ya. <laughs> Nasıl söyleyeyim ben sana.
Ya kanka ya.
City'den hepsi sen hepsi. Ha, gerek kalmadı. B tek A tek frenlim beyler.
Hadi ya. Ya işte bu.
Yavaş.
Elimi kolumu sallayarak girdim, gel.
Su gelir ha o gelirse.
Vuramadım onu biliyor musun F T?
Suda mı adam?
Yok yok değil.
Yo yo değil.
Yo. Tavuk gördüm de kanka.
O sıktı.
Ya Temple ya City ya su. Ya da B M. <laughs>
<laughs>
Ben main'e çıktım. Buraya ne zaman çıksam ölüyorum ama.
Temple geldi ya. Başka yere gelmedi.
F T ile oynarım ben.
Site'da.
Geldi adam.
Gücün var mı sevgilim?
Neyse.
Derin sularda inci tanesi aramaya
Neso.
Efendim?
Sana şey yapayım mı lan?
cesaretin
Ne?
Pillar'ı yakayım, City'yi kapatayım. Güzelce ne pikle amına koyayım şeyine B.
kaldıysa hala benle
Öyle oldum ben hiç giremiyorum acı ya.
Allah Allah.
<laughs> Boş kendim girmem lazım.
aşktan konuşmaya.
Oğlum koşuyor lan.
Hehehe, o yedi, ben yemedim herhalde.
Evet, şu.
Bakacağız birazdan.
Lan koştu lan. B koştu. Allah'ın cezası. Bir tane daha var.
A, bo A boş beyler. A site'de.
A dönsenize.
Ee, A boş mid kapıda adam, biri de Temple girdi.
Tamam vuracağım.
Biri mid kapıda, biri Temple.
Vuracağım Temple midi.
Oğlum Amin arkamdan gelir ha.
Bitti.
Bir de öldü.
Hani.
Amin'e gidiyorum.
M F bizim adam şeyi alıyor.
Ananı avradını connector'dan çıktı ya.
Tamam. Gelecek seni tahmin etmesi. Yakın oyna lan.
Aynen.
Lan yakın oyna lan. Vurursun amına koyayım.
Gerek yok ya.
Okey.
Temple'da biri.
Geldi lan adam.
Geldi.
Neyse açımı kaybettim.
Gücün var mı sevgilim?
Aynen.
Vurur amına bak.
Burada adam main geliyor.
Derin sularda inci tanesi aramaya.
Kaçıyor lan.
O frendime midde vurdum ben.
İyi.
O bombayı attım ya. Ben yemedim bomba, o yedi yani.
Oy.
O işte.
Bu da,
Ha ha o o o.
Neyse el ayak.
bu da ancak koşan vuruyor.
Easy boys.
yedi kill'in beşi koşan adam ha. Benimkinin de dördü eko.
<laughs>
Neso ben atayım mı sana A W P'yi ya?
Yo bir dahaki el atarsın.
Attım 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 attım, sen şey yap he, sat onu.
Attın mı?
Koşarken nasıl onu satıp onu aldın lan yerden? Hayatta yapamam yemin ederim. <laughs>
Üf!
Neso'ya A W P'yi verdik, ölü yatırım. <laughs>
Amına koyayım vurdu. Kon.
Hepsi eko mu ya?
Yo yo M dört vurdu beni.
Ben M dört vardı.
Konda M dört A K almam lazım. Bu değildi.
A W P'yi almaya koşuyordu bu.
Hep de arkandaki suyu atabiliyorsun ha.
Oğlum nasıl gitmiyor lan bu mermiler?
Abi abi düştü bir, bir tane istersen girelim.
Tamam bir tane kon var.
Kon vardı.
Bilin bakalım ne eksik.
Yarım can.
Yine bomba eksik.
Bombayı bilmiyorlar zaten, sıkıntı yok.
B'ye girip. Gerçi sen de oradasın.
A main açılabilir ha bu arada. Neredesin sen?
Bomba nerede?
Bomba
Bombayı bilmiyorum.
Biriniz al.
stairs'ın üstünde. Biliyorlar artık bombayı. Halı gitti.
Ya amına koyayım ya.
Halı. Halı.
Canı az. Bombayı alamıyor musun?
Arkan yakın ha. Duymadıysan arkan yakın.
Helal
Helal lan
Oy.
be.
sana.
Oy neler yapıyor bu ya.
Helal be. Vallahi helal.
Taşıyan, taşıyanlar yesin.
Ya yum, yumurta yumurta götü dayanınca kanka. <laughs>
<laughs>
<laughs> Silah isteyen varsa atarım ha ne istiyorsa. Neso atayım mı? <laughs>
<laughs>
Bana atsana, A K atsana bana.
Bak şimdi B'ye bir sızma operasyonu yapıyorum.
Attım bir tane A K yerde.
Evet, geldim yine. On var bir tane. Ananı sikeyim aklım gitti ciğer.
Helal. B A düştü beyler. Kamera var bir tane Neso.
Tamam geliyoruz.
Ya boş.
Bir can, bir can. Artık tek kırık bir can.
Ya flash'ın gittiği yere bak amına.
Yaksana kamerayı Özgür.
Kam kamerayı aldım.
F'te girdin oraya. Neydi aldıydım onu.
Kamera düştü bir.
Helal.
Ananı sikeyim, halıdaymış ya. Amına koydum. Ameyin bir.
Öbürü kesin smoke içerisi.
A main çıktı.
Yerim değilim. Hadi be.
O siktir lan. Güzel vurdu.
Girecektin oraya smoke'a.
O beni nasıl vurdu ya?
sekiz bir oldu.
Bu çocuk şey gibi oynuyor aynı. Bir şey diyeceğim olmayacak.
Gökbörü'ye Gökbörü üç der misin?
Ben de öyle oynayacağım amına koyayım.
Söyleyeceğim şimdi bir şey anlamayacak oksijen. <laughs> Yalandan beni şey kukla etme.
doksan yedide ben vurmuşum açıkçası ya.
Gökbörü üç der misin? üç kili mi var?
Biri de zorla aldılar ha. Üç can falan yani.
Yo beş kili var. üç vurmuşum.
Hadi beyler.
Atayım mı? Bir tane daha Galil atabiliyorum. Atmadım tamam.
Oy. Tamam kanka şu kona bir göstermeyin, ben bir vurayım onu.
Körüm.
Amına koyduğum.
iki mid, iki mid, iki mid kapı. iki mid kapı A boş.
Nasıl bu lan?
iki mid kapı vardı hocam.
Bilmiyorum. Bombayı bıraktım her ihtimale karşı.
Ya amına soktumun.
Heaven, Heaven Cross'tayım şu an. Vuramadım.
Hadi F T bir tane ayıkla döndür. Geldi F T yakın.
Sarı bombayı alsana.
Ya girdi bir tane, iki tane kırık var.
Gel B boş. iki A'da.
Tamam. İki tane kırık var.
Bir saniye, bir saniye tamam.
B boş hemen.
Dönsene, dönsene.
Ee, ses verdim A'ya giriyormuş gibi geri dönüyorum şimdi ufaktan.
Hızlı dön, hızlı dön, hızlı dön, hızlı dön.
Aa, lan B temiz gitme. B temiz.
Koşun bence artık ya.
Adamdan hızlı gitmen lazım.
Hızlı.
Oğlum bıçakla gitsene, adam temple çıktı vuracak seni ya.
Gir, girer girmez Temple'a smoke'la. Mi şeye kur, kona kur. Kona vuraydın lan.
İkisi de mermi yedi benden onların. Silah gözüküyor mu öyle durduğu zaman?
Silahımın ucu gör...
Gözüküyor bence.
Bilmiyorum görünüyor mu?
Ses, bir saniye
Gözüküyor.
Görünüyor, görünüyor.
kanka. Tamam bir tane geldi.
City geldi bir.
Side.
Molly var.
İkisi de
Low lan low.
Ya siktir git
Oh.
Helal ya.
amına koyayım. Top.
Özgür niye dellendin gene?
Ya çocuğa ayar oldum ya. Ana koyayım bir şey yaptı yok. Ya shift oynuyor ya bekliyor ya koşanı vuruyor.
Değil mi? Hep sona kalan o.
Sorsan iyi oynar ha.
Kim ki hangisi? Magalika mı?
Magadar lan amına böyle bir bok yok.
Magadalala. <laughs>
<laughs> Amına koyayım.
Tam vuramıyorum.
A boş böyle.
Nasıl amına koyayım evet ya. Gelsene kanka. Hop.
Neyse A'yı mı indirdin lan?
Evet.
Evet gelin bekliyorum hadi.
Kon dikkat ya. Mutlaka oluyor.
Bizim adam City'de lan.
Gel gel gel.
İki B.
Koş koş koş.
Helal.
Vay amına koyayım, on altı canım kaldı. Herif bana neyle sıktı da on altı canım kalıyor.
Kamera geliyor.
Kamera bende, sıkıntı yok. Heaven bak.
Divan çıkıyorum ben. Geldi City geldi.
Nereden biliyor lan benim yerimi? Main var bir tane. A main var. A main sonuncu.
Yarramis.
Evet.
Tight mı?
Evan çıkmaya çalışıyor galiba.
<laughs>
Yat.
Çiftliği de vurun dedim de vuramadım.
Seni yedirir miyim ben ya?
Gökbörü, birisi sana Gökbörü üç diyor.
Dayı mı?
Drop alırım ya.
<laughs> Söylemeyeceğim.
Yerim onu ben. <laughs> Alırım.
İsmimi söyleme dedi. <laughs>
Ben de alırım. Onu dediği anda plakayı anladım zaten, çözdüm. Öyle çekelim o zaman.
Adını adını vermek istemeyen bir yayıncı.
<laughs> Senin şeyde Kick'teki isim ne?
Baytaha.
Ah be, aldıydım ha.
Baytaha.
Nasıl?
Aha.
B pushladı ha beyler, haberiniz olsun.
B ne? B'de iki öldü.
Ya A W P alıp
B'de iki öldü.
Mit var. Bir tane mit var.
smoke'tan pushluyor ya.
Atlayacaktı. Yaktım onu.
Kamera mamara bir sürü koşuyorlar amına koyayım.
Temple geldi bir.
Temple var iki. Temple bir değil iki ya.
Bıçak M P.
Oynuyorlar. Oynuyorlar.
Ben mi? Ben mi?
Beni fark etti oğlum.
Te Last Temple.
Az canı var, az canı var Temple'da, Temple'da.
Vallahi F T atmacı kopardı ya.
Ateş etmese bıçak olurdu da kanka ateş etti.
Ana ben kazanınca gene sekiz oluyorum la.
Oksijenin herkese bol bol selam var beyler.
Hemen kaybol buradan o zaman.
Selam.
Açtın kendini maşallah. Yok ya, kaybedersem E F Hub'dan kovuluyorum ya. <laughs> Önceki maç aşamadım, şimdi mi açtım şu anda?
Elmus da oyunda yok. Gören oldu mu hiç bugün?
Görmedim.
Keşke olaydı ya.
Konda
Gücün var mı sevgilim? Takılma oyun.
A, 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 beyler ha. Yardım. Çok geç geliyorsunuz ha.
Derin sularda. Bak işte.
Direkt koştum.
Özgür toksik ya.
Abi geç gelelim bak.
Ayaküstü H S yedim yazık.
Bas amına koyayım. Bas tüpürüne. Bir
Oha lan neler
Dillo,
sayfa değil.
yaptılar.
Devam.
dillo, dillo.
Ölmüyor amına koyayım.
Helal lan oğlum.
Say.
Bıçakla lan onu.
Ah!
Bıçakla onu.
<laughs> Rezillik tutuyor amına koyayım.
Havada Zeus atıyordum ya.
Helal beyler. Lan kameradan girerken kafama H S yedim yanlışlıkla ya. O, kameraya şöyle sprey atıyorlar şeyle, Glock'la.
Adamlar A dedim hala B'de olmuş.
Böyle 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 sprey atıyorlar kameraya. Benim kafama denk geliyor her girdiğimde.
Senin A dediğin anda kanka kelime bitmeden ben A'daydım.
Biliyorum kanka ya. Şerefsizlik olsun diye.
M P bir blok atmasana kanka.
Biliyorum. <laughs>
M P.
<laughs> Bir de söylüyor ya.
M P bir blok atma kanki, mide çıkacağım orada.
<laughs>
Sola geçiyorum sola. Bu tarafa geçiyorum.
Kanka herkes pushlasın. Herkes. Her yerden pushlayın.
Bir tane daha attım flash.
B M yok. Nasıl yok?
Atamadım Zeus'u ya.
<laughs> Şey.
Ay bir arkasındalar, kalabalıklar.
Ha öldü.
B geliyorlar. B'ye geliyorlar.
Sattım ya.
B içinde bombayı.
Ne geliyorlar diyor. A gidiyor amına.
B, A mı B mi? B, B.
B main'de var.
Dur, dur.
B B oyun B.
Bomba.
İki tane B M'im vardı. Bombayı yiyince geri döndüler herhalde.
Bitti böyle.
Adam
Adam kamerada tipini sikeyim ya.
Adam kamerada mid koşuyor ha, haberiniz olsun. Sağında lan Gökbörü.
Gitti adam.
İkisi de orada. İkisi de orada.
İki.
A gidiyor. yüzde yüz info. Eyvah eyvah.
Ya abi çok garip oynadılar ya.
Yok ya. Bizim bizim takımdan olmaz amına koyayım.
yetmiş sekiz, yetmiş dört vurmuşum. İkisini de vurmuşum, ölmemişler kanka. yetmiş yetmiş vurmuşum.
Hadi abi bitirelim de basalım bir yerde hadi.
Kanka midin arkasında.
B'ye koşalım mı?
Koşalım abi. At bir tane flash atın.
B, B. Ne flash? Flashsız çıkacaksın. Flash atarsan bakar.
Flashsız mı?
Flash atarsan bakar.
Aynen.
Flashsız devam.
Helal lan Özgür. Şunu kimseye anlatamadım.
Abi kırk yediden sonra çıkalım madem.
Ultisiz girdiler diyorum.
İki tane net gelecek ayağımızın dibine bak.
Yo yo hadi hadi.
Hadi bakalım abi. Bir.
Bak gördün mü? Erkenden atıyor eşeği.
Vay amına oğlum çok hızlı gittim lan.
Gördün.
<laughs> En öndekinin bile önüne geçtim.
Ben de alayım abi.
Hala flash atmaya çalışıyor bize.
İki merdiven bir kon. İki merdiven bir kon. Bir merdiven daha. Arka.
Bomba bende. Ne kaldı? Başı kaldı
Sol,
Kanka bir B
herhalde.
solum var.
main bir de kon kaldı. B main'le kon.
Orada.
Ah be, ah be güzel kardeşim. Beni dinlese.
Kafadan kafaya sektim.
Özgür'ün amına koydum. Yemin ediyorum bana kafadan dınk dınk ses geliyor.
Bir, ta bir tane daha eko.
Ya aynen öyle. Adam mal gibi bana bakıyor. Elinde keleş var, arkadan bizimki vuruyor amına koyayım.
<laughs> Ya kanka önüme geçtin, ne yapalım ya.
Bir tane daha eko.
Bir tane daha eko, doğru söylüyor.
Pardon.
Bu sefer de A koşalım. Gel. Ya da mid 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 daha iyi olur.
Mitte, mitte bir tek atmayayım ya.
Hızlı ölürüz, daha iyi olur.
Ben ölmem ki, baitleyeceğim sizi.
Bak hala hala bait atıyor. Hala bait amına. Bir tane de su var.
Oy.
Bir tane daha var lan.
B girdiler ha.
Bir sık kanka.
Long. Ses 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 ses.
Ulan ikisi de buradaymış amına koyayım.
Çok iyi.
Ulan Stairs'takine yetmiş vurdum, ölmedi.
Tamam.
yetmiş vurunca ölmüyor değil mi?
Şimdi şimdi hiç rushlamıyoruz. Map'te sessizlik oluyor. Adamlar şaşırıyor. Maçı kazanıyoruz. Bana bir A W P atsaydım be. Neyse ben kendi A W P'mi alayım.
Nerede oynuyor?
İfa be.
Hiç fark etmez.
Satıyorlar ki iki tane A P, iki tane A W P ile oynuyorlar.
Geç bir de. Kondayım ben de.
Satıyorlar bence.
Yok oğlum ya. A W P oynarlarsa beşte de oynarım.
Yok bu oğlum.
Ha, ben A mı oynuyorum? Tamam.
Bir can. Tezde ayak vurmuş. Amına koydum bunun A P'si. La la la. Amına.
Ana koyayım ya. üç soru atamıyorum ya.
<laughs>
Info ver info.
Öldü mitteki.
Bilmiyorum kanki. Bir tane vurdum öldü.
B smoke geliyor.
Aa.
<laughs> Çıktın amına koyayım.
Stairs adam hala.
B mi oyun?
Yok Stairs adam vurdu beni ya. Hala orada.
Tamam bir saniye ses.
Mid var.
Yanıcı geldi. Güvenemiyorum size ya.
Hala orada ya.
Tempo gelecek şimdi,
Stairs.
Oyun A bence.
bok yiyeceğiz.
Oyun A.
Bence daha. <laughs> Göster.
Biri bir can hala bak.
F'de sen dönmeseydin.
Ha, şu an dönebilir artık. A'da A P olduğuna göre.
Yarrak döner.
Oyun A A F'den. Geri mi dönüyorlar lan?
Yok lan burada lan o.
<laughs>
Aa, iki tane pillar. Bir şey diyorum ben sattım ha.
Ah be.
Sen dokuz A P ile vurmuş zaten.
Ben bir kişi var sandım.
Öf. Buradan comeback yememiz yok mu şöyle sağlam bir?
<laughs> Diggle diggle. Evet seni kursağında bırak sonra.
Digo digo digo.
<laughs>
F'de bir smoke bıraksana kanki yere.
Gücün var mı?
Stairs'e şimdi Anti speed atacağım.
Sevgilim.
Sağda biri.
Mid koşuyorlar ha. iki üç mid var.
Yok.
Var var.
Ya.
B M düştü bir.
Mid'deki frenle bir can.
İki kon.
Ya amına koyayım ya.
Aha. Bir dakika bir dakika. Bana gelirler mi lan acaba?
Yo, connector geliyorlar.
Geliyor geliyor. Hepsi sana geliyor.
Uh.
Helal. Bir tane daha var.
Trenin bir can.
Helal be.
Last City olabilir ha.
Bomba düştü.
Mid girmişti bir can.
Ha, last main olabilir kanka. Bomba bende.
Ananı avradını lan Temple. Ödüm koptu ya.
Bir can ha bir.
Her ne çıkarsa. İşte bu
Helal abi.
Ezik ya. O ne oğlum öyle.
kadar. İşte bu kadar.
KOLAYDI.